Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Çiftçi TV'den gazeteci Yaşar Kozlucu abimiz gelmiş bizi ziyarete. Hoş gelmişler. Abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum kıymetli mühendisim.
Teşekkür ederim. Nasılsınız? İyi misiniz?
Valla biz malumunuz işte Çiftçi TV, Tarım ve Hayvancılık kanalı.
Hı hı. Evet.
Türkiye'yi geziyoruz, bölgeyi geziyoruz.
Evet. Biz de
Bugün de yolumuz size düştü. Sizinle görüşmek, sizinle burada buluşmak nasip oldu.
başımızın üstünde.
Hakikaten çok büyük, keyifliyim şu anda.
Biz de çok memnun olduk. Ayaklarınıza sağlık. Sizi keyifle izliyoruz. İnanın bu ülkeye, çiftçilerine, tarımına çok büyük hizmetiniz var. Teşekkür ediyorum ben herkes adına buradan. Şöyle
Eyvallah. Ben de bu arada bizi izleyen, bizi takip eden, şu anda bu sayfada bulunan herkese saygı, sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Takipte kalsınlar. Aman ha bir şey kaçırmayın. Çünkü birazdan burada Bolvadin'de bir çekimimiz olacak. Program çekimi yapacağız. Onu da takip edebilirsiniz diyelim.
Teşekkür ederiz. Emeklerinize sağlık.